Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım, Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Bugün e, değişik bir tarifle karşınızdayım. Bu biberleri kaynatacağım Allah kısmet ederse. Annem böyle, bu şekilde çok seviyor. E, doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ortadan ikiye bölüp tenceremize atıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız tek işlem budur. Annem çok seviyor. Özellikle sonbaharda çok seviliyor. Yeşil domates iki tane evde var. Onları da içine atacağım. Yeşil domates hafif böyle kırmızımsı domates. Onlar da olur arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Şahsen ben ve annem çok seviyoruz. Dedim sizlere de göstereyim. Yapmak isteyen, denemek isteyen deneyebilir arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, iki tane de yeşil domatesim vardı. Onları da bu şekilde doğruyor. Bunun içi gitmiş galiba. Artık olduğu kadar. İçi kurtlanmış. Evet arkadaşlar, tuzumuzu da ekliyoruz. Ben bir buçuk tatlı kaşığı ekledim. Çünkü bol su üstüne eklediğimiz için tuzsuz gelebiliyor. Benim suyum hafif böyle ılıktır. Siz direkt soğuk su da ekleyebilirsiniz. Veyahut kaynar su da ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Bu kadar yeterli ve bu şekilde ateşe bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün ben e, çorba yapacağım. Sumaklı çorba yapacağım arkadaşlar. Öncelikle sumağımdan başlıyorum. Şöyle bir dört yemek kaşığı. Çünkü pancarım da çoktur ve sumağım da gerçekten çok ekşi yapıyor arkadaşlar. Bizim yörenin sumağı güzeldir. Şöyle suyumu üzerine ekliyorum ve bekletiyorum arkadaşlar. Eğer kaynatmak isterseniz tabii ki kaynatabilirsiniz de. Bu şekilde. Burada köşede kalsın. Beklesin orada. Ve soğanımdan başlıyorum. Evde soğan, soğanım yoktu arkadaşlar. Sadece iki tane küçük baş vardı. Onları kullanacağım. Soğanlarımı ufak ufak doğrayacağım. Gerçekten çok küçüktürler.
Bunu da buraya alalım. Ve Kürtçe biz buna e, turşo diyoruz. Bizim yörede onun ismi turşodur. Türkçe'de yanlış değilsem sirken otu diye geçiyor. Ben öyle biliyorum en azından. Ama emin değilim arkadaşlar. Bizim yörede çok bol olan bir ottur. Hemen hemen her yerde çıkıyor. Da görümcem tohumunu istedi. Ben görümcem e, onun yazlık evi gölde olduğu için, Hazar Gölü orada olduğu için orada yokmuş herhalde. O yüzden benden istedi arkadaşlar. Önceden yıkamadım. Önce doğrayacağım. Sonra suda bekleteceğim. Ve çorbama koyacağım inşallah. Böyle ben en son birazcık saplarını da kullanacağım. Çünkü ben seviyorum. Annem de yanımda. O da çorbaları, ekşili çorbaların her türlüsünü seviyor arkadaşlar. Uzun bir süredir video yükleyemiyorum. Bizim köyde gerçekten internet çekmiyor. Da bazı zamanından e, kendi üzümümü, kendi e, pestilimi falan çekmiştim. Hiçbirisini paylaşamadım arkadaşlar. Gerçekten internet sıkıntısını aşırı derecede çekiyorum. Bu aralar bakalım hayırlısı olsun. Umarım şu anki çektiğim video, videoyu da sonra silmek zorunda kalmam. Çünkü telefonumun hafızası dolmuştu. Bir kısmını sileyim derken maalesef birçoğunu sildim. Ben kaydettiğimi düşünüyordum. Meğerse kaydedilmiyor. Rehberde silindiği zaman kaydedilmiyor arkadaşlar. O yüzden tüm videolarım, tüm emeğim çöp oldu resmen. Bakalım. Hayırlısı olsun. Kısmet değilmiş diyelim. Benim hem ev internetimiz çekmiyor, hem de benim telefonumdaki internet çekmiyor. Bakalım hayırlısı.
Birkaç tane bu saplardan da kullanacağım. Dediğim gibi ben seviyorum. Şöyle bu kadar yeterli. Güzel değil. Şöyle suyun üstüne, suyu üstüne ekledim. Birazcık beklesin burada. Sonra çorbamı yapmaya başlayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, çorbamı yapmaya devam ediyorum. Öncelikle yağımızı ekliyoruz. Göz kararı. Soğanımızı ekliyoruz. Hafif soğanlarımızı kavuruyoruz. Kavrulması yeterli arkadaşlar. Salçamızı ekliyoruz.
Salçam el yapımı olduğu için birazcık geç birbirinden ayrılıyor. Ama tadı muhteşem diyebilirim arkadaşlar. Ben bu salçayı e, kışlık hazırlıklarımı yapınca domates kabuklarından elde ettim. Şöyle iki kilo kadar yaptım herhalde. Tartmadım ama göz kararı bu kadar vardı arkadaşlar. Şimdi de pirincimi ekliyorum. Şimdi de turşumu ekliyorum. Türkçe adı da sirken otu diye biliyorum. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Ben öyle diyebiliyorum. Ben de annem de otları seviyoruz arkadaşlar. O yüzden bol ot kullandım. Zaten gördüğünüz gibi tencerem de bir hayli büyük. Sumak suyumu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar kimyon ekliyorum. Birazcık karabiber. Ve olmazsa olmazlarımızdan pul biber. Pul biberim de baya bir acı.
Tuzumuzu da ekliyoruz. Şöyle büyük bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledik. Ve kaynamaya bırakacağız. Kırmızı etim evde yoktu. Eğer olsaydı onu da ekleyecektim. Ama evde olmadığı için onu eklemedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberlerim kaynamaya başladı. Sadece birkaç taşım kaynasın yeterlidir. Çok fazla kaynamasına gerek yok arkadaşlar. Birkaç taşım kaynasın, tamamdır. Evet arkadaşlar, biberlerim artık yeterli pişmesi. Gördüğünüz gibi çok hafif böyle bir yumuşamışsa tamamdır. Zaten sular da sıcak olduğu için biraz daha içinde pişecektir. Bunu kenara alıyoruz. Ve çorbamızı buraya alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çorbam da gayet güzel kaynıyor. Pişmeye devam etsin. Başka bir tarife geçeyim. Evet arkadaşlar, çorbamın son hali bu şekilde. Suyu azdı. Birazcık daha su üstüne ekledim. Tadı gerçekten çok güzel. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Bana abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.